Merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Çorum Oğuzlar, Oğuzlar cevizimizi hasat ediyoruz. Şimdi Hıdrellez soğuklarından yüzde ellisinin üzeri zarar gördü ağaçlarımızın. Geri kalanı da bu. Şöyle bir kıralım arkadaşlar. Bu şekilde sıradan alıyoruz dibinden. Hatta elimle kırayım şöyle. Daha şey olsun. İçleri dolgun bir tane sarı çıktı arkadaşlar. İlk defa bu zamana kadar ceviz kırdım. O da buna denk geldi. Bakın şöyle dalında cevizlerimiz, cevizler kurumuş vaziyette arkadaşlar. Bu sene her taraf aynı anda hasada geldi. Yağmurlar çok yağınca çok şükür elhamdülillah hasatımız kolaylaştı arkadaşlar. İç dolgunluklarımız bu kadar. Böyle. Hiç boş yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Boş daha şu ana kadar o kadar e, ceviz kırdım. Bir tane boşumuz çıkmadı. Artık bundan sonra sofralarda bulaşmak üzere yola çıkacak. Anlaşmalı olduğumuz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. İrtibat numaramız sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı, sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. Web sitemiz m s tarım nokta com. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Neyse.